Teyze.
Pari.
Abi.
Kızım.
Abi.
Sancu.
Pari.
Abi.
Sancu oğlum.
Abime ne oldu?
Sancu.
Gözlerini açmıyor. Ne oldu?
Sancu uyan. Bak buradayız biz.
Oğlum uyan. Hadi uyan.
Sakin ol.
Oğlum, ben sensiz yaşayamam.
İyileşecek.
Uyan oğlum.
Sancu.
Sana ne oldu? Hadi uyan oğlum. Oğlum.
Grindel, merak etme. İyileşecek. Duman yüzünden bayılmış. Monty oğlum, git hadi. Su getir.
Tamam baba.
Hadi git.
Sancu.
Nabzına bakayım.
Hadi.
Nabzı normal. Hey dostum, şunu getirsene. Amit oğlum, kaldıralım.
Tamam.
Dikkatli ol. Hadi hadi. Bir şey yok, bir şey yok.
Hadi kalk oğlum.
Kızım. Pari. Kızım. İyi misin? Ha? Tanrı'ya şükürler olsun. Sağ salim kurtuldun kızım.
Çok haklısın abla. Evet, sağ salim geldi. Ya benim oğlum nasıl? İşte şu haline bakın. <laughs> Gözlerini açmıyor. <laughs> Oğlum.
Niye böyle söylüyorsun anne? Pari'nin haline bir baksana, o da yangından çıktı. Ona teşekkür etmelisin çünkü Sancu'yu kurtarmak için kendini feda etti. Bu ikisinin canı birbirlerine bağlı anne. Bu yüzden orada birliktelerdi.
Kızım, üzülme. Pari kızım, yarın evleneceksiniz. Bugün bunlar oldu. En mutlu günümüz olacakken ne oldu, nasıl oldu? Ama kızım, Sancu'yu sağ salim çıkararak bir şeyi kanıtladın. İnsanın kalbinde inanç varsa her zorluğun üstesinden gelir. Her beladan kurtulur. Gerçekten sen bize Tanrı'nın bir lütfusun kızım. Çok yaşa.
Doğru söylüyorsun anne. Pari gerçekten de Tanrı'nın hediyesi bize. Bak Sancu Pari'yi kurtaracaktı ama Pari Sancu'yu kurtardı, gördün. Bundan daha büyük bir mucize olur mu hiç?
Doğru.
Sana bir şey olmayacak oğlum. Oğlum.
Abi. Abi.
Oğlum.
Üzülmeyin. Korkulacak bir şey yok.
Raciv.
Sancu oğlum.
Abla?
Pari? Pari?
Pari?
Yenge.
Pari kızım. Pari'ye ne oldu?
Yenge.
Abla?
Pami.
Yenge.
Nabzına bak.
Yenge ne oldu?
Hadi bak.
Ne oldu yenge?
Abla ne oldu sana?
Pari'nin nabzı çok düşük.
Demek ki içeride çok duman solumuş. Hemen hastaneye götürmeliyiz. Hey, hey, ambulans çağırın. Çabuk.
Abla!
Evet, hadi çabuk.
Abla lütfen aç gözlerini.
Pari.
Tamam, ben yaparım.
Pari kızım.
Abla lütfen.
Pari. Pari.
Abla.
Pari kızım. Ahmet su getir.
Abla lütfen uyan.
Ne yapacağız?
Pari. Pari gözlerini aç. Pari bak her şey geçti. Yarın evleneceğiz lütfen Pari. Gözlerini aç. Hani söz vermiştik, pes etmeyecektik. Şimdi neden böyle yapıyorsun? Lütfen kendine gel, uyan artık Pari.
Abi sakin ol, o iyileşecek.
Beni kandırdın mı? Lütfen Pari. Lütfen uyan artık, lütfen.
Abla lütfen uyan. Yarın evleniyorsun. Artık her şey çok güzel olacak. Lütfen abla.
Evet Pari. Hadi kalk kızım.
Pari. Pari lütfen uyan artık. Durun durun durun.
Abla kalk ne olur.
Ciddi bir sorunu yok değil mi? Ha? Yakında uyanır değil mi?
Doktor geliyor.
Doktoru çağırın.
Doktor,
Doktor.
Ne oldu?
acil bir durum var doktor.
Lütfen ona hemen bakın. Ne oldu doktor? O iyi mi?
Bu nasıl oldu?
Evde birden yangın çıkmış ve
Dumana maruz kalmak ölümcüldür. Nefes alamamış. Beyne giden oksijen miktarı azalmış. Bu yüzden bayılmış. Bazı yerlerinde de çeşitli yanık izleri var.
Lütfen hemen tedavisine başlayın doktor. Bir zarar görmesini istemiyorum. Lütfen onu iyileştirin. İyileşecek değil mi doktor?
Sakin olun Bay Sancu. Ona bakacağız.
Sancu aklını kaçırmış. Eskiden anne anne derdi. Sonra Neeti işi çıktı. Şimdi de Pari ağzından düşmüyor. Artık ne ben ne de Neeti aklına geliyoruz.
Hemen belgeleri hazırla.
Tamam.
Ve tansiyonuna bak. Bir de oksijen değerini ölç.
Tamam.
Acele et hadi.
Niye bekliyorsunuz? Hadi onu tedavi edin. Bakın hamile ve hem Pari'ye hem bebeğe bir şey olmasın. Lütfen gidin.
Ne? Hasta hamile mi?
Evet.
O halde bir an önce bir kadın doğum uzmanı çağırmalıyız. O gelmeden tedaviye başlayamayız. Çünkü böyle bir konuda en doğru kararı sadece o verebilir.
Tamam doktor, kimi çağıracaksanız çağırın artık ama hemen tedaviye başlayın. Çünkü onlara bir şey olmasını istemiyorum.
Affedersiniz ama önce uzmanlara danışmam gerekiyor. Bir komplikasyon olursa onlara ne derim sonra? Pari'nin doktoruna bir an önce ulaşın. O olmadan bir şey yapamam.
Ne diyorsunuz? Doktoru gelene kadar ölüme mi terk edeceksiniz onu yani? O hala hayatta. Onu tedavi edebilirsiniz ama ihmal olursa Parim ölebilir. Bunu unutmayın.
Bakın, hislerinizi anlıyorum. Ama siz de sonra benim yaşayacağım sorunları anlayın. Ya doktorunuzu getirin ya da uzman doktorla konuşun. Son bir şey daha söyleyeceğim. Oksijen seviyesi düştüğü için bebeğin yaşama ihtimali çok düşük. Yani bebeğin hayatı tehlikede. O yüzden bir an önce kadın doğum uzmanını getirin. Çünkü acil bir durum varsa o hemen müdahale eder.
Bir saniye, henüz müdahale etmeden bebek ölebilir diyorsunuz. Siz delirdiniz mi? Böyle doktor mu olur? Yazıklar olsun size.
Hemşire, buraya gel. Beyefendiyi hemen uzman doktora götür. Uzman doktorla görüşmelisiniz. O sizi aydınlatacaktır. Ama ben size gerçeği söyledim. Hadi çabuk gidin. Elimizden geleni yapacağız.
Tamam, teşekkür ederim.
Acele edin.
Durumu nasıl?
Ne oldu doktor? O nasıl? Yakında iyileşecek mi?
Tansiyonu düşüyor. Oksijen eksikliğinden travma yaşıyor. Tansiyonundaki dalgalanmalar yüzünden beyni etkilenmiş gibi. Gözlem odası hazır. Hemen oraya alalım hadi.
Tamam.
Peki doktor, hemen söylesenize, sizce iyileşir mi?
Bakın şu an için durumu çok ciddi. Bir şey söyleyemem. Siz hemen kadın doğum uzmanını getirin. Biz onu gözlem altına tutup ilgileniriz. Belki oksijen takviyesiyle kendisine gelebilir.
Ne gerekiyorsa lütfen, lütfen yapın.
Tamam mı?
Lütfen Pari'yi iyileştirin.
Onay formunu imzalatın, tamam mı? Bay Bajva, bunu imzalamalısınız. Hadi.
Bir saniye, bir saniye. Doktor, neden tedaviye başlamadınız?
Bakın, lütfen anlayın bizi.
Asıl siz beni anlayın.
Sakin olun Bay Sancu. Bakın hastanede bağıramazsınız ve hastaya gelince tedaviye başlamamız için kadın doğum uzmanının gelmesi lazım, anlaşıldı mı? Zaten gerekli işlemler tamamlanmamış. Yakında tedaviye başlarız.
İyi de neden başlamıyorsunuz? Onay formunu doldurup imzaladım bile. Yine sorun ne doktor?
Sorun yok Bay Sancu. Kadın doğum uzmanı gelmeden bir şey yapamam. Ve bu sürede Pari'ye bir şey olursa bu bizim sorumluluğumuzda olmaz.
Bakın doktor, dediğinizi anladım.
Bakın lütfen beni dinleyin. Kadın doğum uzmanı olmadan hiçbir şey yapamam.
Nasıl bir doktorsunuz? Sizin yüzünüzden hayatı tehlikede ama sürekli kurallardan...
Yeter Bay Sancu. Kural kuraldır. Hem hani kadın doğum uzmanı getiriyordunuz siz?
Evet getireceğim zaten. Telefonda konuştum, şu an yolda. Gelene kadar lütfen Tanrı aşkına Pari'yi tedavi edin.
Bay Sancu bakın.
Size yalvarıyorum doktor.
Söylediğim gibi doktor gelene kadar hiçbir şey yapamam.
Lütfen.
Tamam mı?
Ya Pari ne olacak?
Risk alamam.
Ve sana bir şey diyeceğim. Ne sanıyorsun? Eğer Pari komadan çıkarsa seni rahat bırakır mı? Bak, her şeyden önce ilk olarak seninle hesabını kapatmak ister. Sana söylemiştim. Bu kız tam bir yılan yılan, senden intikam alacak.
Peki ben ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Yani hemen bir plan yapıp ondan kurtulmanın yolunu bul. Bu gece onun son gecesi olmalı. Yoksa yarın sabah onun hayatına yeni bir güneş doğacak ama senin hayatınsa kızım kararacak. Bundan sonraki hayatın tam bir cehenneme dönecek. Mahvolacak.
Bakın, şimdi tedaviyi sonlandırmalıyım.
Doktor, bunu lütfen Yapmayın yoksa ablam ölür. Lütfen tedaviye devam edin ne olur.
Ben bir şey yapamam. Hemen Pari'nin doktorunu getirin. Çünkü nabzı düşüyor. Bu yüzden de oksijen desteği lazım. Yine bir şey değişmezse onu yoğun bakıma almalıyız. Anlaşıldı mı?
Sana ne oldu? Lütfen uyan artık. Bak herkes dışarıda bekliyor. Herkes çok üzülüyor Pari. Lütfen uyan. Sen çok güçlüsün, çok cesursun. Nasıl böyle zayıf düşersin Pari? Hadi kalk. Benim için yaptın. Beni kurtarmak için bu hale düştün. Keşke beni ölüme terk etseydin Pari, keşke. Ben ne yapacağım? Pari'yi nasıl iyileştireceğim? Tanrım, lütfen Pari'ye bir şey olmasın. Onunla evleneceğim. Onu incittiğime çok pişmanım. Hatalarımı telafi edeceğim. Pari'den aldığım hakları geri vermek istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen Tanrım, lütfen. Lütfen Pari'yi iyileştir. Doktor, size Pari için yalvarıyorum. Lütfen bir şey yapıp Pari'yi iyileştirin. Gerekirse ayağınıza kapanırım.
Durun durun Bay Bacva. Bir şey yapamam. Şimdi acil vakaya gitmeliyim.
Ne acil vakası doktor? Ha? Ne acil vakası? Cevap ver.
Sancu, bırak, bırak.
Bir saniye abi. Bir şey yapamıyorsanız hastaneyi kapatın. Siz şaka mı yapıyorsunuz? Şuraya gelin, buraya gidin. Doktor gelene kadar tedavi edemem ne demek? Bir canlı değil iki canlı oynuyorsunuz doktor. İnsaniyetiniz yok mu?
Sancu, sakin ol. Dur, ben konuşurum. Doktor, kardeşim adına özür dilerim. Lütfen onu affedin.
Bakın, bizim doktorumuz gelene kadar en azından onu hastaneden bir doktora gösterebilirsiniz.
Bakın, bakın, anlamıyorsunuz. Tedaviye başlayabilirim ama Pari'nin durumu riskli. Çünkü Pari'yi buraya getirdiğiniz zaman durumu çok kritikti. Eğer ona bu durumda tedavi uygulamaya başlarsam başına her şey gelebilir. O zaman bakanlık lisansımı iptal edebilir. Çünkü protokoller böyle. Lütfen anlayın.
Yani tek derdiniz lisansınız öyle mi? Formaliteleri halledemezsek onu öylece ölüme mi bırakacaksınız? Vicdanınız rahat mı?
Bakın doktor, yarın Pari ile evleniyoruz. O yüzden lütfen onu iyileştirin.
Siz yarın evlenecek misiniz? Pari'nin yarına uyanıp uyanmayacağı bile belli değil daha.
Doktor bey nasıl böyle bir şey dersiniz? Tek derdiniz formaliteler. Formaliteler için bir hastayı feda mı edeceksiniz? Yönetimle konuşup tedavisine hemen başlayın lütfen. Siz doktorsunuz, işinizi yapın. Ablamın durumu kritik, ölümle pençeleşiyor. Bu umrunuzda mı sizin? Siz doktorsunuz. Bir hasta böyle kritik bir duruma geldiğinde her saniye önemlidir. Ablamı kurtarmanız için size saatlerdir yalvarıyoruz. Saatlerdir ama yok. Sizin sadece saçma sapan kurallarınız var.
Evet, bizim için sadece kurallar var ve bu kurallara uymak çok önemli.
Lütfen doktor.
Bakın, hastanın durumu söz konusu olunca elimizden geleni yapıyoruz. Ona oksijen desteği veriyoruz. Tansiyonunu ve nabzını sürekli izliyoruz. Ben bunları sizin için yapıyorum. Siz istediniz diye acil çağrı yaptım ama onu ben ameliyat edemem. Çünkü iç organları ne durumda bilmiyorum. Ve uzman doktor buraya gelip onay verene kadar da ultrason yapamam. Bakın Bay Bacva, size bütün durumu açıkladım. Her şey size kalmış. Şimdi müsaadenizle.
Doktor.
Ya, doktor bey.
Şimdi ne olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.